Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün support'ta Pyke oynayacağım. Solo queue'da bayağıdır maç kaybediyordum. Çareyi bugün Pyke'da bulmayı düşünüyorum. Yanımızda da top elli Varus var. Çocukla iyi işler çıkaracağızdır botta. Gold farkını karşımızdaki support'la olabildiğince açarak takımımızı öne geçirip bu oyunu kazanacağız. Hadi bakalım. Riven mid'deyken buraya oynayabiliriz. Vi de bize yakın. Burada Braum'u arkaya atalım. Vayne'e ulaşmaya çalışmamız gerekiyor ama biraz dayak yedik. Derken, derken Varus güzel bir hasar çıkardı Vayne'e ama burada Varus'u kurtaramayacağız. Riven da geldi buraya. Ufak bir oyun yapabiliriz bunlara. Aynen işte tam istediğim buydu. Kill'le Vi'ye kaldı. Çok güzel oldu. Henüz ultimiz yokken kill'leri dostlarımıza bırakmak daha mantıklı. Riven bu çaldaydı en son. Orayı bir kontrole gidelim. E'miz de hazırda olsun. Eğer oradaysa direkt çıkabilelim. Aynen. Oo. Bir de ultiyi açıp flash W ile girmeye devam edecek mi? Güzel fail ettik buraya Riven'ı. Vayne'i çekemedik ama olsun. Güzel. Riven'ın flash'ını, ultisini, her şeyini aldık. Şuraya da totemimizi bırakıp aşağıya devam edelim. Hemen kontrol totemini de kıralım. Yani Vayne'i oynayabilsek çok güzel olur. Varus'umuzun da hasarı çok güzel şu an. beş level avantajımız da var. Burada doğrudan Vayne'e atladım. Ulti hasarı da yetti. Çok güzel. Ama Braum, evet, Braum'u öldürsek şaka gibi gerçekten Braum'u öldük. Varus da kesin. Evet, Ziggy ulti atmasa belki Varus keserdi onu ama Ziggy oyunu güzel gördü. Pyke'la yapacağımız şey çok basit arkadaşlar. E'yi koyuyorsunuz, sonra Q'la böyle çekin. Çok rahat bir şekilde mesafe kapattıktan sonra Q atın. Çünkü Q'su çok yavaş gidiyor. Adamlar çok rahat dodge'layabiliyor Q'yu. Uzaktan direkt attığınız zaman. Buna da bir dive atabiliriz aslında. Ultimizin hasarı buna da yeter de. Heh, E'siyle uzaklaştırdı bizi. Ziggs ultiyi kaçırdı. Flash'ımızı harcamak istemezdim ama bizi zorladı. Ziggs'i yakalayabilir miyiz? Tabii flash atacak. Çünkü Pyke oynuyoruz. O flashlar atılmadan olmaz. Bir şey yapabilir miyiz buna burada? Yemedi. Neyse salalım burayı.
Oynarız buraya. Gel kanki devam et. Çok güzel, harika ulti attın. Ultimizi attırmadı çocuk ya. Bak ona da flash koydu. Yani biz ultiyle kill alamayalım diye her şeyi yapıyorlar ama Q'la böyle kafana kafana vururuz beni. Çok güzel bir şekilde burada Vi ile birlikte elemanları düşürdük. Şu elemana bir şey yapamaz mıyız Varus? Bence yaparız. Sen ölüsün artık, gel buraya. Nasıl abi? Ne güzel can basıyor ya bu çocuk. Bir de üstüne ikide iki attılar. Neyse. İntikamımızı alacağız. Yapış yapış yapış. Bırakma bırakma, geldim. Bırakma. Ya hadi abi, nereye gidiyorsun Riven? Riven diyorum. Vay, nereye gidiyorsun kanka? dört birsin Allah aşkına, neyden kaçıyorsun ya? Şu Garen'i kesebilir miyiz? Onun da öldü de. Biz gidene kadar can basacak ya. Neyse bozalım can basmasını. Hiç olmazsa Vi gelirse bir şeyler yapabiliriz. Riven da burada ama. Gel bakalım. Çok güzel. Çok güzel. Kill de bize kaldı. Hemen aşağıya oynayalım. Riven da büyük ihtimalle red'inde. Aynen red'i kesiyor o da. Onu da oynarız. Şüş. Bak bunu beklemiyordum işte. Ama olsun, kestik en azından. Red'ini de aldı Vi. Gayet worth. Ejder var. Jungle'ımız ölü. Riven'ı burada bir yerde kıstırıp kesmemiz lazım. Yoksa ejder gider. Aa da çıktı karşımıza. Seninle bir sorunum yok Riven ama yapacak bir şey yok. Ziggy gel buraya. Ziggy'yi de keseriz. Yok mu arkamızda biri? Tamam, flash'ını aldık. Tamam, bu bizi kesmesin ama. Ultisi multisi vardır, şimdi uğraşamayız. Şimdi bir bakalım hemen. üç sıfır üç Ziggy var. Okey. Hemen onu bir asaslayıp oyundan düşürmemiz lazım. Allah'ım karşımıza çıkarttı. Gel buraya. Gel buraya. Az önce kaçtın. Şimdi kaçamayacaksın. Son yanı da aldım senin. Aman aman. Aman ayaküstü bizi kesme de. Çok güzel. Burada kıstırdık. Ziggy'yi düşürdük. Yukarıda kim var? Tamam, kimse yok burada. Eriklerimizi bir yiyelim bakalım. Canımız hafiften olsun. Burada görüşlerini de kıralım adamların. Yukarıda bir tane daha var.
Ama orada bir fight çıkartmayalım. Vi eksik şu an. Tamam, Vi ile birlikte oynayabiliriz buraya. Ultimiz hala var. Ama canımız az. Garen'i çıkarttık. Kalkanını da bu arada çok güzel yok saydık. Ve yine de çok güzel bir ikide iki ile müdahalemizi yaptık. Şimdi burada bir baron alacağız. Barondan önce biz de mid'i pushlayalım. Ziggs var bu arada hala. Ziggs ulti ile çalabilir belki. O yüzden şöyle bir yoklayalım bakalım neredesin. Heh, gel sen bana skill at, hiç baronla uğraşma. Hemen hızlıca base atıp T X'i alalım. Arkadaşlar çok sormuşsunuz Hex nasıl kullanılıyor diye. Böyle kullanılır. Yani normalde beş Q falan giriyorsanız solonuzu aşağı gönderin. Bırakın fiyatları. Jungle'ınızı da yukarı gönderin. üç tane koridoru aynı anda etmiş olun yani. Siz de midden yarın üç tane inhibitörü açabilirseniz açarsınız aynı anda. Yani tek baronla en verimli şekilde öyle gidersiniz. Ama biz şu an solo queue oynadığımız için ko-, çok koordineli bir şekilde oynamıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi şu an kill kovalıyorlar. Normalde gelip burada kuleye vurmaları gerekiyor ki şu kuleyi erkenden düşürebilelim. Şu farmları da hemen temizleyelim. Dediğim şekilde diğer inhibitörleri de oynayabiliriz. Tam buradan daha fazla bir şey çıkmayacak gibi dedim. Belki bariyere oynar direkt oyunu bitiririz de. Zannetmiyorum bunu yapabileceğimizi. Üst koridora gidelim. Hemen Varus da orada. Bizim canımıza bayağı erittiler. Vayne'in kaçışı yok bizden. Ziggs'i de burada kesebilir miyiz acaba? Zonya'sı var mıdır? Varmış. Sıçtık. Sıçtık, sıçtık. Allah'ım bırak, bırak. Ne kanser bir slow'un var senin Braum ya. Yani şu slow'dan kurtulmak için bir gecenin kıyısı alalım diyecektim. Draklar başlamışız zaten. Ne yapıyor bunlar? Ne güzel. Gayet güzel satıyorlar. Allah aşkına şu Gargoyle'ın verdiği kalkan üç kişinin arasındayken gerçekten böyle bayıyor. Ama yeterli olmayacak tabii o Gargoyle oradan çıkması.
Bir ölümlü gördüm sanki ya. Yok, base'e yürüyerek gittiği için şu an ölmekten kurtuldu. Hemen şurada Riven'a gidelim. Biz gelene kadar adam elli kere kesmişler zaten. Allah'ım Allah'ım, ne yapıyorum ben? Ne yapıyorum, ne yapıyorum? Nasıl bir troll yemektir bu? Neyse var, takımımız trollemiyor. Güzel, kaçacakları yeri iyi biliyorlar. Girecekleri yeri de iyi biliyorlar. Vay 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 vay, takıma bak be. Gözlerim yaşaracak ya. Takımımız barona girmişken biz de bir backside'ı kolaçan edelim. Ziggs'in ultisi çünkü güzel hasar atıyor. Ultiyi de attı galiba şerefsiz. Sen benden kaçabileceğini mi zannediyorsun Ziggs? Bir sal kardeşim ya bir. Alıp çıkacağım hemen ya. Eyvallah. Land etmek istiyoruz buraya. Vayne de öldü. Çok güzel. Kuleyi alalım. Bunları burada bir maymun ederiz bu arada. Sağlı sollu. Zaten bunlar trollemeye dünden meyilliler. Gel bakayım. Keserim. Onu da keserim. O kill de bizde kaldı. Çok süper oldu. Ha, T X'imiz var. T X'imiz var. Oyun biter. Nice. T X'i ne ara getirdiğiniz hiç haberim bile yok bak. Tertemizinden iki yüz elli üç puan hanemize yazıldı. Artı otuz bir de ilavesi var. S J. M V P bakalım kime vermiş. Ben gayet güzel oynadığımı düşünüyorum bu maç. Ama Vay'a da vermiş olabilir. Varus'a vermiş. O çocuk ona dört oynuyormuş. Hiç farkında değil. on üç tane de asisti var. Bizden fazla asisti var çocuğun. Ama bak şu support, support'a attığımız gold diff'e bakar mısınız abi? altı K. Hasar ama bak kırk dört K'da çocuk vurmuş. Hakkını yemeyelim. Ürünler de bu şekilde arkadaşlar. Bakıp kopyalayabilirsiniz. Eğer lazımsa diyelim. Gayet güzel bir maç oldu. Eğer support'ta canınızı sıkıyorlarsa bu şekilde oyunları taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere.